Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik çıkarma işlemi konusu ile ilgili problemler çözeceğiz. Bu problemleri ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek indirebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Soru bir. yedi, iki, sıfır, altı, üç rakamları birer kez kullanılarak yazılacak beş basamaklı en küçük sayı ile dört basamaklı en büyük sayının farkı kaçtır? Öncelikle problemimizi bir anlayalım. Ne diyor? yedi, iki, sıfır, altı, üç rakamları birer kez kullanılarak yazılacak beş basamaklı en küçük sayı ile dört basamaklı en büyük sayının farkını soruyor. Öncelikle biz bu rakamları birer kez kullanarak oluşturulabilecek beş basamaklı en küçük sayıyı belirleyelim. beş basamaklı en küçük sayıyı belirleyelim. En küçük sayıyı belirlemek için ne yaparız? on binler basamağına bu rakamlardan en küçük olanı yazarız. En küçük olan hangisidir? Sıfırdır. Sıfır etkisiz bir rakam olduğu için sıfırı yazamayız. Sıfırdan sonra gelecek en küçük rakamı yazarız. O da kaçtır? iki. Ondan sonra sırasıyla sıfır, ondan sonra üç, ondan sonra altı ve ondan sonra yedi rakamını yazarız. Yani bu rakamları kullanılarak yazılacak beş basamaklı en küçük sayı yirmi bin üç yüz altmış yedidir. İkinci olarak ne yapmamız lazım bizim? Bu rakamlar kullanılarak yazılabilecek dört basamaklı en büyük sayıyı oluşturacağız. Şimdi en büyük olması için bu rakamlardan en büyük olanı on binler basamağına yazmamız lazım. Binler basamağına. En büyük rakam da hangisi? yedi. yediyi binler basamağına yazıyoruz. Şöyle kırmızıyla yazalım. Ondan sonra yüzler basamağına altıyı yazarız. Bu sefer bakın büyükten küçüğe doğru yazarız. En büyük sayıyı yazacağımız için. altıdan sonra gelen rakam hangisi? üç. üçten sonra gelen en küçük sayı iki. Yani bu rakamları kullanarak yazabileceğimiz en büyük dört basamaklı sayı yedi bin altı yüz otuz ikidir. Şimdi problemi çözme aşamasına gelelim. Problemi çözmek için ne yapacağız? yirmi bin üç yüz altmış yedi sayısından yedi bin altı yüz otuz iki sayısını çıkartacağız. Hemen çıkartalım. yediden iki çıkarsa beş kalır. altıdan üç çıkarsa üç kalır. üçten altı çıkmaz. Ne yaparız? Binler basamağına gider. Bir tane binlik bozarız. Burada bakın sıfır olduğu için ne yaparız? on binler basamağına gideriz. on binler basamağından bir tane on bin bozduğumuzda burada on tane binlik olur. on tane binliğin bir tanesini de buraya gönderdiğimizde bakın burada on üç tane yüzlük olur. Burada da dokuz tane binlik kalır. on üç yüzlükten de altı yüzlük çıktığı zaman geriye kaç kalır? yedi kalır. Daha sonra onlukla binlikleri çıkartıyoruz. dokuz eksi yedi, dokuzdan yedi çıkarsa geriye iki kalır. Ve birin altında da herhangi bir rakam olmadığı için direkt aşağı indiririz. Evet, bu işleme göre bu rakamları kullanarak yazılabilecek beş basamaklı en küçük sayı ile en büyük sayının farkı on iki bin yedi yüz otuz beştir. Soru iki. otuz altı bin dört yüz elli iki sayısının on üç bin beş yüz kırk dokuz eksiğinin üç bin dört yüz elli altı fazlası kaçtır? Öncelikle problemimizi anlayalım. otuz altı bin dört yüz elli iki sayısının on üç bin beş yüz kırk dokuz eksiğinin üç bin dört yüz elli altı fazlası diyor. Şimdi biz ne yapacağız bakın. otuz altı bin dört yüz elli iki sayısının on üç bin, on üç bin beş yüz kırk dokuz eksiği dediği için ne yapacağız? Öncelikle otuz altı bin dört yüz elli ikiden on üç bin beş yüz kırk dokuzu çıkartacağız. Eksiğinin üç bin dört yüz elli altı, üç bin dört yüz elli altı fazlası dediği için de ne yapacağız? Çıkan sonucu üç bin dört yüz elli altı ile toplayacağız. Şimdi problemi çözme aşamasına geçelim. otuz altı bin dört yüz elli iki sayısının on üç bin beş yüz kırk dokuz eksiğinin dediği için biz önce otuz altı bin dört yüz elli ikiden on üç bin beş yüz kırk dokuz sayısını çıkartacağız. Hemen çıkartalım. ikiden dokuz çıkmaz. Onlar basamağına gider. Bir onluk bozarız. Burada on iki birlik olur. on ikiden dokuz çıktı üç. dörtten dört çıktı sıfır. dörtten beş çıkmaz. Bu sefer binler basamağına gider. Bir yüzlük bozdururuz. Burada on dört yüzlük olur. on dörtten beş çıktı dokuz. beşten üç çıktı iki. üçten bir çıktı iki. yirmi iki bin dokuz yüz üç. Bakın otuz altı bin dört yüz elli ikiden on üç bin beş yüz kırk dokuz çıkardığımızda yirmi iki bin dokuz yüz üç oldu. Bunun da diyor üç bin dört yüz elli altı fazlası dediği için biz ikinci olarak ne yapacağız? yirmi iki bin dokuz yüz üç ile üç bin dört yüz elli altı sayısını toplayacağız. Hemen toplayalım. üç, altı daha dokuz, sıfır, beş daha beş, dokuz, dört daha on üç, on üçün üçü elde var bir, iki, üç daha beş, bir de elde altı. ikinin altında herhangi bir rakam olmadığı için aşağı indiririz. Evet, bu işleme göre otuz altı bin dört yüz elli iki sayısının on üç bin beş yüz kırk dokuz eksiğinin üç bin dört yüz elli altı fazlası yirmi altı bin üç yüz elli dokuz eder. Soru üç. üç basamaklı üç farklı sayının toplamı yedi yüzdür. Bu sayılardan en büyüğü en fazla kaç olabilir? Öncelikle problemimizi anlayalım. üç basamaklı üç tane farklı sayının toplamı yedi yüzdür diyor. Bu sayılardan en büyüğü en fazla kaç olabilir diyor. Şimdi üç tane sayımız var bakın. A, B ve C olsun. Bu sayılardan üçünün toplamı kaçmış? yedi yüz. Peki bizden ne soruyor? Bu sayılardan en büyüğü en fazla kaç olabilir diyor. Şimdi en büyüğüne biz C diyelim ve o soru işareti olarak kalsın. Şimdi en büyüğü en fazla kaç olabilir dediği için A ve B sayısına biz üç basamaklı en küçük iki sayı yazmamız lazım. üç basamaklı en küçük sayı kaçtır? yüz. İkincisine yüz yazamam niye? Üçü de farklı diyor. O zaman yüzden sonra gelen sayıyı yazarım. yüz bir. Şimdi üçüncü olarak ne yapmam lazım? Benim üçüncü sayıyı bulmam için ikisini toplayıp yedi yüzden o ikisinin toplamını çıkarmam lazım. Şimdi problemi çözme aşamasına geçelim. Birinci olarak ne yapacağım? İlk iki sayıyı toplayacağım. yüz artı yüz bir. O da ne yapar? sıfır, bir daha bir, sıfır, sıfır daha sıfır, bir, bir daha iki. İki sayının toplamı kaç? iki yüz bir. İkinci olarak ne yapmam lazım? yedi yüzden iki yüz bir sayısını çıkarmam lazım. Hemen çıkaralım. Sıfırdan bir çıkmaz. Komşuya giderim ve komşuda da bu sefer onluk yok. Ne yaparız bu sefer? Yüzlüğe gideriz. Yüzler basamağından bir tane yüzlük bozduğumuzda burada altı yüzlük kalır. Burada on onluk oldu. on onluğun bir tanesini de komşuya gönderdiğimizde burada dokuz onluk kalır. Burada on tane birlik olur. Şimdi çıkarma işlemine devam edelim. ondan bir çıkarsa dokuz. dokuzdan sıfır çıkarsa dokuz. altıdan iki çıkarsa geriye dört kalır. Evet, bu işleme göre bu sayılardan en büyüğü dört yüz doksan dokuzdur. Soru dört. Toplamları altı bin yedi yüz elli sekiz olan üç sayıdan birincisi üç bin iki yüz on sekiz, diğeri iki bin üç yüz altmış dokuz ise üçüncü sayı kaçtır? Problemimizi öncelikle anlayalım. Toplamları altı bin yedi yüz elli sekiz olan üç sayıdan. Şimdi üç tane sayımız olsun. A, B ve C. Bu sayılardan birincisi üç bin iki yüz on sekiz, ikincisi, ikincisi iki bin üç yüz, iki bin üç yüz altmış dokuz. Üçüncüsü soru işareti, bilmiyoruz. Bildiğimiz bir başka bir şey var. O da ne? Bunların üçünün toplamının altı bin yedi yüz elli sekiz yaptı. Şimdi problemde bize verilenleri ve istenenleri çıkardık. Şimdi problemi çözme aşamasına geçtik. Birinci olarak ne yapmamız lazım? İlk iki sayıyı toplamamız lazım. Hemen toplayalım. üç bin iki yüz on sekiz ile iki bin üç yüz altmış dokuzu toplarım. Niye? İkisini toplayacağım. Daha sonra bu üç sayının toplamı olan altı bin yedi yüz elli sekizden de ikisinin toplamını çıkartacağım. Hemen toplayalım. sekiz, dokuz daha on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. bir, altı daha yedi. bir de elde sekiz. iki, üç daha beş. üç, iki daha beş. Evet, ilk ikisinin toplamı kaçmış? beş bin beş yüz seksen yedi. İkinci olarak ne yapacaktım? Bu üç sayının toplamından, yani altı bin yedi yüz elli sekizden ikisinin toplamı olan beş bin beş yüz seksen yediyi çıkartacağım. Hemen çıkartalım. sekizden yedi çıkarsa bir kalır. beşten sekiz çıkmaz. Komşuya giderim, bir yüzlük bozdururum. Burada altı yüzlük kalır. Burada on beş onluk olur. on beşten sekiz çıkarsa geriye yedi kalır. altıdan beş çıkarsa geriye bir kalır. altıdan beş çıkarsa geriye bir kalır. Evet, bu işleme göre üçüncü sayımız kaçtır? bin yüz yetmiş birdir. Soru beş. Rakamları birbirinden farklı dört basamaklı en büyük sayıdan beş bin dört yüz otuz altı sayısını çıkarırsak sonuç kaç olur? Öncelikle problemimizi anlayalım. Ne diyor bakın, rakamları birbirinden farklı dört basamaklı en büyük sayıdan beş bin dört yüz otuz altı sayısını çıkarırsak sonuç kaç olur diyor. Öncelikle biz rakamları birbirinden farklı dört basamaklı dört basamaklı en büyük sayıyı bulalım. Rakamları birbirinden farklı en büyük dört basamaklı sayı kaçtır? Bakın, önce binler basamağına en büyük rakamı yazarız. Sırasıyla dokuzdan sonra sekiz, sekizden sonra yedi, yediden sonra altı. Yani dokuz bin sekiz yüz yetmiş altıdır. Rakamları birbirinden farklı dediği için. Bu sayıdan beş bin beş bin, şöyle yapalım, kırmızıyla yapalım. beş bin dört yüz otuz altı sayısını çıkarırsak sonuç kaç olur diyor. Şimdi problemi çözme aşamasına geçelim. Problemi çözmek için ne yapmamız lazım? dokuz bin, hatta bir yazmaya gerek yok. Çünkü tek bir işlemde bitireceğiz. dokuz bin sekiz yüz yetmiş altıdan beş bin dört yüz otuz altı sayısını çıkartacağız. Hemen çıkaralım. altıdan altı çıkarsa sıfır kalır. yediden üç çıkarsa dört kalır. sekizden dört çıkarsa dört. dokuzdan beş çıkarsa dört. Evet, bu işleme göre sonuç dört bin dört yüz kırk eder. Evet sevgili çocuklar, dördüncü sınıf çıkarma işlemi problemleri videomuzun burada sonuna geldik. Tekrar hatırlatma adına ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek bu problemleri indirebilir, kendi tablet ve telefonlarınızdan çözebilirsiniz. Videoma yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.